Sosyal medyadan da uzaklaşmak mümkün değil. Artık hayatımız sosyal medya oldu. Peki sosyal medya ilişkilerimizi nasıl etkiliyor?
Hmm, sosyal medya nasıl etkiliyor? Günümüz ilişkileri diyoruz değil mi? Bu özellikle sosyal medyada şöyle bir algı var Aydan Hanım. Bilmiyorum, e, haberlerde de belki denk geliyorsunuzdur. Beden algısı üzerinden yürüyen bir ilişki dinamiği. Çok denk geliyoruz. E, danışanım geliyor. Tabii ki örüntüsünün farkında değil. Onun farkındalığını geliştirmek için destek alıyor. Ben diyor manken gibi kızlardan hoşlanıyorum diyor. Diyorum ki manken gibi kız peki diyorum hani baktığınızda o da manken gibi birini tercih etmek istediğinde ben de zaten çok iyiyim diyor. Yani kendisini o kadar çok.
Kendini kusursuz görüyor aslında.
Tabii aslında kapitalizmin bize aşıladığı bir noktada kendisinin çok fazla her şeyi hak ettiğini düşünme algısı, mükemmel olduğunu düşünmesi, işte bu neyi, neyi besliyor?
Mükemmel olduğunu düşünüyor. <laughs>
Narsistleri besliyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında sosyal medyada e, maalesef ulaşılabilirlik hızı arttığı için bir başka birine, partnere diyelim, e, aldatmalar arttı.
Evet.
Dolayısıyla e, yine egosal bir süreç var. E, Kendinizin çok iyi olduğunu düşündüğünüz shoplar arttı. Kendinizi çok motive ve çok mükemmel bir ilişki yaşıyorsunuz adı altında maskeli gösterebileceğiniz görseller arttı. E bu ne demek? Ben hiçbir patolojiye sahip değilsem bile sosyal medyada gezinirken aa Ayşe ile Ahmet'in ilişkisi mükemmel görünüyor. Bugün kayağa gitmişler. Biz de ancak evde oturalım.
Kıyas da başlıyor.
Kıyaslama, karşılıklı kıskançlık, bunlar insanın e, samimi duyguları aslında. Dolayısıyla kendinde olmayanın, şimdi biz hiçbir şey bilmezken kendimizde olmayanı fark edemeyiz. Ama bir şeyleri çok fazla görürsek, bunlara maruz kalırsak kıyaslama özelliğimiz artar. Dolayısıyla e, var olan ilişkinizi de çok sağlıksız yönde ilerletebilir. O yüzden sosyal medya diyeti olmalı ilişkilerde de. Ve kontrolsüz kullanımın önüne geçilmeli.